Memo burada bekle.
Tamam arkadaş.
Zeyno ana, hoş geldin.
Kapalı babu. Okumayayım mı sen?
Hoş gelmedim Seyit.
Ne oldu ki ana?
Çok şey oldu Seyit. Senin dünyadan haberin yok. Bir karar ver Seyit. Adam gibi adam ol ve bir karar ver. Ya evinin erkeği ol ya da git ablanın eteklerinin altına gir. Ama bir şey ol. Biz kızını kayıtsız şartsız ölümüne verenlerden değiliz. İdal evimizde fazlalık değil. Verdiğimiz gibi çekip almasını da biliriz. Ondan sonra buna sebep olanlar dünya kaç bucakmış anlamasını anlarlar. O da ayrı mesele.
Olacağım Zeyno ana. Sana söz, ne gerekiyorsa olacağım. Evime gitmek kısmet olmasın ki ne zaman lafını etmişse ablamı tersledim. Şu dükkandan bile kovdum. Anlamadı. Anlamamış.
Anlayacak Seyit. Çok yakında anlayacak.
Kim o? Hoş gelmişsin Zeyno Ana.
Kes sesini, geç içeri.
Zeyno Ana?
Sus.
Hayırdır? Ne öyle baskın verir gibi?
Evet, baskın veriyorum. Var mı bir itirazın lan ha? Var mı bir itirazın? Ha? Seni şıllık seni. Seni gebertirim. İdal o eve gelin gelmek için ölümlerden geçti.
İdal almak uğruna biz de ölü verdik. Babamızı verdik.
Sus! Sus! Ölümün hesabı karışıktır. Hem karışık hem karanlık. Bir girdik mi çıkamayız işin içinden. Ben sana canların hesabını sorarım. Kızım saydığım yeğenimin hesabını.
Hesap soracak bir şey yok. Seni doldurmuşlar.
Ağzından çıkanı kulağın duysun. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
İdal'e ben mi kuma getirmek istedim?
Yok öyle bir şey. Ben sadece...
Aç kulağını beni iyi dinle. Bak, bir defa söyleyeceğim. Kumanı da uzak tut İdal'den, kendini de. Anladın mı? Ya insan evladı olursun, ya da bir daha İdal'in yüzünü görmek, sokağından geçtiğini duyarsam, ya da şüphe edersem, sadece şüphe. Anladın mı? Urfa'yı başına yıkarım senin. Sonra da gider, 30 sene yatarım. Sakın bu kadının 30 yıl ömrü kaldı mı diye aklından bile geçirme. Bu çok aptalca olur.
Efer beni gurbetiye beke.